Evet, bugünkü videomuzdan bir tanesi arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'e bakacağız. Yani şöyle bir açalım. Arkadaşlar 12 GB GTA 5 indirirseniz oyununuz yüklenme ekranında kalıyor. Bunu ispatlayabilirim. Evet, yüklenme ekranında kalacak. 12 GB GTA 5'i indirmeniz bile uzun sürmüyor zaten. Bir günde iniyor. Ama 12 GB GTA 5 olmaz arkadaşlar. Bu bir yalan, yani size düpedüz düzenbazlık yaparlar aslında. Düzenbazlığa girer, 12 GB GTA 5 bile olmuyor arkadaşlar. Maalesef 65-100 GB arası olmak zorunda bir GTA 5'i oynamanız için. Tabi Steam'de oynayabilenler galiba sahtesini oynuyordur bence. Çarpmasını Steam'den aldık böyle 45 ya da 40-50 GB arası aldık Steam'den, indirdik. Hala gerçeğini açıyor diyorlar ama onlar sahte oluyor bence. Yani 65 GB ile 100 GB arası falan olduğu için GTA 5 yani 40 GB olamaz. 65 ve 100 GB arası. Şu anda herkes bunu bilmiyor. Böyle yüklenme ekranında kalıyor. Ölme şey, ölme değil yani. Ama yüklenme menüsü çok iyi. Hemen yap diye yüklenmiyor. Bekliyorsunuz bir saat yani. Bu da bir tane yalanlardan bir tanesi oluyor. Yüklenme ekranında kalıyor resmen. 12 GB GTA 5 indirirseniz. Bakın gerçeğini oynuyoruz. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Gerçeğini açıyorum ama hiçbir şekilde, ha bakın, GTA 5'i kaldıran sistemler tabii ki de var. Bunun linkini size atabilirim. Çok satın alınabilir. Nasıl oynayacağınıza dair bunu satın almanız lazım. Evet, böyle yüklenme ekranında kalıyor. Yani dolandırıldık diyesek daha doğru olur. Şimdi şöyle Evet, şu anda evet GTA 5 yükleniyor. Bu da bir yalanlardan bir tanesi oluyor arkadaşlar. GTA 5 12 GB indirilemez. Ya bu da düpedüz yalan oluyor. Ben buradan hayır desem ne olacak? Hayır diyor. Bakın şu anda oyun yükleniyor. Bakın yükleniyor. Oyun yüklensin. Şimdi oyun yüklenme ekranında kalıyor. Böyle bir sorunlarımız var. Evet, oyun yüklenme ekranında kaldı. Yani ne yapılırsa yapılsın bu yüklenme ekranında kalacak. Evet, GTA 5 hala 12 GB indirilmiş olsa da yani tabii ki de GTA 5'i hala da oynayamayacağız belli ki. GTA 5'i açıyor ama. GTA 5'i açabilen şey olsun ama yine de yüklenme ekranında kalıyor. Böyle bir şey var. GTA 5, gerçek GTA 5 nasıl olacak? Onu da anlatabilirim. İlk önce şundan bir çıkalım arkadaşlar. Böyle yüklenme ekranında kalacak. Evet diyoruz buradan. Evet dedik ve çıktık. GTA 5'ten çıkıyoruz resmen. Enter diyoruz. Ve GTA 5'ten çıktık arkadaşlar. Şimdi gerçeğini gösteremeyeceğim. Gerçek GTA 5 böyle olmaz. Neyse, ben bunun kurulumunu anlatmayacağım arkadaşlar. Bakın size şöyle bir dosya gelecek arkadaşlar. Dosya nasıl olacak? Arkadaşlar dosyanın şeyi bu. Buraya giriyorsunuz. Ve GTA 5 diyorsunuz arkadaşlar. GTA 5'i buradan açıyorsunuz resmen. Ama neden açılmıyor orası biraz bilinmiyor. Hatta GTA 5'in eksi versiyonu, eksi uzantılı bir dosyası var. Yani GTA 5'in eksi versiyonu değil, eksi uzantılı versiyonu. Eksi uzantılı hali bu. Uzantı yani GTA 5 eksi diye bir şey yok mesela. GTA 5'in eksi versiyonu olmaz. Var aslında da GTA 5'in eksi versiyonunu bile oynamak daha iyi değil. Çünkü GTA 5'in çarpması resmen. Mesela update'e giriyoruz, tamam mı arkadaşlar? Buradan da giriyoruz. Yani birçok dosyalar eksik değil. Evet, dosyamız ne kadar gösterelim. Dosyamız 37.3 GB. Yani GTA 5'i açıyorsunuz ama oyun yüklenme ekranında kalıyor. Ekstra bir şeyler yüklememiz gerekiyor sanırım. Neyse arkadaşlar, bu da bir düpedüz yalandı.